Merhabalar İkizler Burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bir ayı daha geride bıraktık. Yepyeni bir aya giriş yapıyoruz. Bakalım Ağustos ayının ilk haftalarında fincanımızdan sizler için neler çıkacak? Falınızı yorumlamadan hemen önce sizler için tekrardan bir melek kartı seçmek istiyorum. Bakalım bu kez meleklerimin size mesajı ne olacak? Şöyle bir kartlarımı karıştırıyorum. Melekler size ne mesaj gönderiyorlar diye ya da neyi bilmenizi istiyorlar diye sevgili İkizler Burcu dostlarım. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Kartınızı hemen buraya bırakıyorum. Evet. Şimdi en güzel dileklerimle, en samimi niyetlerimle fincanımı ikizler dostlarım adına kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda diyorum dostlarım. Evet. Fincanım tabağıma yapıştı. Bu da e, sizi duygulandıracak, şöyle temiz bir gözyaşınızı akıttıracak bir dileğinizin bu ay içerisinde gerçekleşeceğini bana bildiriyor. İnşallah bütün dilekleriniz en güzel şekilde gerçekleşir. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanınızı inceleyin. Ben de sizler için yorumlamaya geçeceğim dostlarım. Bakın bakalım sizler neler görebiliyorsunuz. Ben de gözüme takılan, evet, şuradaki soru işaretinizle başlayacağım. Dostlarım oldukça belirgin, sizler de görebilirsiniz. Şurada e, bayağı bir kendini belli eden bir soru işaretiniz çıkmış. Bu size ne anlatmak istiyor? Hemen yorumlamak istiyorum. Falınızda görülen bu soru işareti sizin hayatınızda bulunan önemli bir konuda çözüm arayışı, arayışı içerisinde olduğunuza dair yorumlanıyor. Hayatınızda çok önemli bir konu var ve e, bu konuyla alakalı muhtemelen şöyle dışarıdan birileri tarafından sıkıştırılıyorsunuz. Çok sizi bunaltan, e, artık derdinize dert arıyorsunuz. Çünkü birileri sizi bir arayış içerisine sürüklüyor. Bakın şurada bir soru işareti. Bu siz oluyorsunuz ve iki yandan sizi sıkıştıran yılanlar, düşmanlar. Hayatınızda e, bir konuda aşırı şekilde arayış içerisindesiniz ve bu da sizi aşırı şekilde rahatsız ediyor ve düşünceler dünyasına sürüklüyor gibi duruyor dostlarım. Evet, şöyle bir devam edeceğim. Bakalım sizler için başka neler var. Şöyle hemen bir bakalım gözümüze çarpan. Evet.
Dostlarım, e, şurada bir tavus kuşu figürü gözüme çarpıyor. Belki arayışınızın karşılığı da bu tavus kuşu figürü olarak sizlere gelecek. Çünkü bu ummadığınız e, bir paraya kısa sürede kavuşacağınız, elinize geçeceği anlamını taşıyor. Belki de bir miras da olabilir ve umarım arayışınız da e, bu konuyla alakalıysa siz de sizlere müjdeli haberimi vermek istiyorum. Kısa zamanda e, bu paraya kavuşacaksınız gibi görünüyor. Bugünlerde e, dostlarım yaşantınızda yepyeni bir sayfa açılmak üzere. Bakın şöyle e, temiz temiz sayfalarınız var. Hayatınızı değiştirmek istiyorsunuz. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz. Belki bir ilişkiyi bitirmek istiyorsunuz ya da yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsunuz. Tertemiz iki tane şurada kağıdınız çıkmış. Ben bunu hatta bir tanesi duygularınızla alakalı. Çünkü şöyle baktığım zaman daha çok kalp gibi duruyor. Artık e, belki eşinizle aranız kötü, aranızı düzeltmek istiyorsunuz. Belki küs olduğunuz birisiyle barışmak istiyorsunuz. İki konuda hayatınıza tertemiz bir sayfa açacağınızı, bazı şeylere artık çizgi çekeceğinizi sizlere bildirmek istiyorum sevgili dostlarım. Ee, şurada fincanınızın diplerinde bir takım sayılar olduğunu görüyorum. En belirgin olanı üç ve iki sayısı dostlarım. Ee, bu sayıları üç ve iki sayısını unutmayın. Hatta bunu otuz iki olarak da değerlendirebilirsiniz. yirmi üç olarak da değerlendirebilirsiniz. Ee, bugünlere çok dikkat edin. Çünkü e, bugünlerde üç, iki rakamı geçen günlerde size bir yol görünüyor dostlarım. Bu yolun sonunda da e, size çok şaşıracağınız bir haber geliyor. üç ve iki rakamını unutmayın. Yazın bunu, demedi demeyin. Bir yola gideceksiniz bu tarihlerde ve bu tarihlerde gittiğiniz yolda size çok şaşıracağınız bir haber geliyor sevgili İkizler Burcu dostlarım. Evet, onun dışında karşılaştığınız olaylara temkinli ve şüpheci yaklaştığınızı fincanınız bana bildiriyor. Bu yaklaşımınız bazı de tehlikelerden korunmanızı sağlarken bazen de elinize geçen bazı fırsatları kaçırmanıza sebep oluyor dostlarım. Yanlışı ve doğruyu ayırt etmek sizin elinizde. Sezgilerinize güvenmeniz gerek. İş ve sosyal hayatınızda pürüzler nihayet sona eriyor. Çünkü e, Şurada bir kapı figürünüz çıkmış. Bu da e, artık kapı size yüksek mevkiye ve itibarı, itibara pardon, artık istediğiniz mevkiye, itibara geleceğinizi bildiriyor. Çünkü tertemiz bir kapı bu dostlarım. E, hayırlara vesile olur inşallah. Gittiğiniz her yerde büyük saygı ve itibar göreceksiniz. Hayatınızda bazı olumsuzluklar yaşamışsınız dostlarım. Bu olumsuzluklar artık bir dağ gibi olmuş diyebilirim hatta. Fakat her şeyi geride bırakıp yavaş yavaş sıkıntılarınızdan kurtulmaya başladığınızı ve yeni bir başlangıç yaparak hayatınıza çok şey katacağınızı görüyorum falınızda. Fincanınıza baktığımda bir gücü ayak altına almışsınız ve e, elinizde bir ışıkla sanki en üste çıkmışsınız dostlarım diyebiliriz. Ama e, artık bir nazar mı, bir büyü mü, üstünüzde her şey hep yolunda gidiyor derken sizi sıkıntıya sokan, sizi belki hasta eden, baş ağrılarınıza sebep olan bir sıkıntınız var sizin. Bakın aslında her şey ne kadar da aydınlık. Belki bu bir kişi, belki bu bir büyü, belki bir nazar. Sizi sıkan artık bakar mısınız ne kadar böyle tepe gibi olmuş, göz göz olmuş. Göz olanın gözü çıksın, ne diyeyim yani, ne var insanın üstüne bu kadar yük bindirecek diyorum. E, kendinizi okuyun dostlarım, çünkü üstünüzde her şey yolunda giderken bile aniden motivasyonunuzu düşüren, sizi sıkan, şurada içinizi artık göz göz gibi eden bir derdiniz, kimseye söyleyemediğiniz bir kederiniz de olabilir. Ya da dediğim gibi bu bir nazar ya da bir büyü de olabilir. Bir sorununuz var. Hayırlara vesile olsun inşallah. Dediğim gibi kendinizi okumayı ihmal etmeyin dostlarım. Şöyle bir devam ettiğimde şurada e, çok sevdiğiniz bir dostunuzun sizi bu ay ziyarete geleceğini size bildirmek istiyorum. Ve onun gelişi de hayatınızda yapacağınız değişikliklere, yapacağınız şeylerde size bir ışık olacak. O da size bir ışık tutacak. Maddi manevi ziyaretinize gelen bu dostunuzun size çok büyük bir yardımı dokunacak sevgili İkizler Burcu dostlarım. Ee, Evet, şurada bakın az önce gösterdiğim o sıkıntılarınızın altındaki dağın orada, şurada fısır fısır konuşulan bir konu var. E, bu da çevrenizde sizi kandırmaya çalışan bir takım insanlar olduğunu bana söylüyor. Yani fısır fısır şurada bir konuşma geçiyor. Kalabalık bir yer var. Ve bu da çevrenizde sizi kandırmaya, belki ailenizle ilgili, belki işinizle ilgili, ne bileyim belki sizden birisi ödeyemeyeceği bir borç istiyor. Fısır fısır böyle arkanızdan sizi doldurmaya, siz varken de yokken de sizin hakkınızda konuşan birileri var. Bu kişilere kesinlikle inanmayın. Size anlattıklarına kesinlikle inanmayın. Çünkü niyetleri pek iyi gibi görünmüyor İkizler Burcu dostlarım. Her şey iyi olur inşallah sizler için. Şöyle bir tabağınızda incelemek istiyorum. Bakalım sizler için neler çıkacak. Evet. Sizler de şöyle bir bakın isterseniz ben de sizin için yorumlamaya geçeceğim. Evet, hemen şurada e, aile içinizde bazı böyle sıkıntılarınız olduğunu görüyorum dostlarım. E, bu sıkıntılar hane içinde oldukça gergin, tartışmalı bir ortam yaratmış gibi görünüyor. E, ama siz bunların e, hayatınızın gidişini ve şu anki durumunuzu değiştirmeniz için hanesel olarak bazı adımlar atmanız gerekecek. E, bu yüzden çok fazla seçeneklerin üzerinde duramıyorsunuz. Artık siz de bu sıkıntılarla ilgili bir adım atmanız gerektiğinizi biliyorsunuz. Hanedeki sürekli bu gerginlik ortamını toparlamak istiyorsunuz. Belki bu durum o fincanınızın içinde gördüğüm göz göz olmuş durumdan ötürü, ötürü de olabilir. Artık bir şeyler yapmanın zamanı geldiğini biliyorsunuz. Artık sizler de yavaş yavaş hane içinde nasıl usulü e, daha böyle sakin bir hali artık devreye geçirmek için bir çözüm düşünmek zorunda kalacaksınız. Belki şu anda bunu düşünüyorsunuz da ama e, ben beş vade sonra bazı at-, adımlar atacağınızı görüyorum. Sizin çok e, tek düze yaşadığınızı bildirmek istiyorum. Hane içinde biraz birbirinizle dertlerinizi, sıkıntılarınızı paylaşmanız gerekiyor. Böyle hayatınızı artık canlandırmanız gerekiyor. Sorunların üstünü kapatarak bazı şeyleri aşamazsınız. Çözemediğiniz her sorun üst üste, üst üste binip daha da büyüyor dostlarım.
Daha çok ben hane içinde bir konuda yaşanan bir kararsızlık olduğunu görüyorum. Hane olduğu gibi böyle bir salıncağın üstünde çıkmış dostlarım. Bir o yana bir bu yana sallanıp duruyor. Bir konuda hane olarak vermeniz gereken bir karar var. Ama bir türlü bu kararı veremiyorsunuz, geciktiriyorsunuz. Belki işte o gözlerden, nazarlardan dolayı sürekli böyle hane üstünde bir kargaşa durumu dolanıyor. Ee, çok fazla böyle gelgitler yaşanıyor hanenizin içinde ve sürekli konuşulan bir konu görünüyor hanede. Bu kararsızlık da bu konuyla ilgili gibi. Ancak şunu da demek istiyorum, kısa zaman içinde bu kararsızlıktan kurtulmanızı sağlayacak bir gelişme yaşanacak ve hanecek bir oh diyebileceksiniz artık. Şurada kısa süreliğine hanede bir e, maddi sıkıntı, böyle maddi bir gerginlik hakim. Bu geçici bir süreç dostlarım, sakin olup üstesinden geleceksiniz gibi görünüyor. Sonunda büyük rahatlıklar var. Ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Artık hane içinde ya da dışarıda mutlu ve huzurlu bir hayat özlemindesiniz. Geçmişte canınızı sıkan olaylar da olmuş, hane içinde yaşanmış bunlar. Ancak bu olayların üstesinden geleceğiniz fırsatlar karşınıza iki vakte kadar çıkacak inşallah dostlarım. Ee, her şey gönlünüzce olur diyorum. Hayırlara vesile olsun diyelim artık. Bir de burada bir kadın görüyorum dostlarım. Bu kadının da adında ya da soyadında A harfi var. Hanenize aşırı şekilde destek sağlayacak ve bu kişi sayesinde de hanecek düşmanlarınızı yeneceksiniz. Onları artık e, hüsrana uğratacaksınız. Ne diyelim, düşmanlar çatlasın, hane bağları kuvvetlensin inşallah. Bugün fincanınızdan bunlar çıktı. E, videomu sonlandırdıktan hemen sonra dileklerinizin su gibi hızlı gerçekleşmesi, sıkıntılarınızın da suyla birlikte akıp gitmesi niyetiyle fincanımı ikizler dostlarım için yıkayacağım. Ama videomu sonlandırmadan bakalım melekler size ne mesaj göndermiş, ben de çok merak ediyorum. Evet, en güzel dileklerimizle meleklerin en samimi açıklamalarını sizlere iletiyorum. Melekler size bu kez taç çakra kartını göndermiş ve demişler ki Dualarına cevaben gönderilen hakiki ilahi rehberliğin mesajları oldukları için fikirlerine kulak ver. Melekler size e, fikirlerine artık kulak verin. Fikrinize artık kulak verin. Yani tamam düşündük, başardık ama artık bir şeyleri hayata geçirin. Kendi kendinizi dinleyin diyorlar. Ve dostlarım, bu kart size neden geldi? Şöyle bir de açıklamak istiyorum. Çünkü mevcut durumunuza yönelik aradığınız cevaplar olduklarından melekler yakın zamanda aldığınız fikirlere güvenmenizi ve uymanızı istiyorlar. Hakikati ve atılacak en doğru adımı zaten sizler biliyorsunuz diyor melekler size. Bu bilgiye güvenin ve uygun hareketi yapın diyorlar. Fikirlerinizi onurlandırdığınızda siz yaşamınızda sağlıklı değişiklikler yaparken evren dostlarım tamamlayıcı destek göndererek size karşılık verecek diyor melekler size. Bir an önce kafanızdaki o karışıklıkla ilgili fikirlerinizi hayata geçirin İkizler Burcu dostlarım. Bugünlük benden bu kadardı. Ağustos ayı size şans, kariyer, sağlık getirsin. Sevdiklerinize sarılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.